Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yirmi yedi Eylül iki bin yirmi dört günlerden Cuma ve kaydın artık resmi olarak verilen ek sürenin de son saatlerine geldik. Birinci dönem kayıtları arkadaşlar verilen ek süreyle yirmi yedi Eylül Cuma günü saat yirmi üç elli dokuza kadar uzatılmıştı. Yeniden bir süre uzatımı olması ihtimali var mıdır? Evet arkadaşlar, belki olabilir ama kayıt ücretini yatırmamışsanız lütfen bu saat içerisinde yatırın ki yani işinizi şansa bırakmamak açısından. Çünkü arkadaşlar kayıt ücretini yatırmamanın telafisi yok. Sınav kaçırmanın telafisi yok. Kayıt ücreti yatırmak demek de zaten sınavı kaçırmak demek. Ee, bu bir dönem direkt sizi geriye atar arkadaşlar. Bu nedenle öncelik, öncelikle bunu bir hatırlatalım. Evet. Şimdi gelelim sizlerden gelen sorulara. Ama sorulara geçmeden önce arkadaşlar bakın abone değilseniz mutlaka abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü biz bu hatırlatmayı, örneğin biraz önceki hatırlatmayı ilk defa bu son saatlerde yapmıyoruz. Yani kayıtlar ya da sınavlar ya da ders seçimleri gibi önemli bütün gelişmelerle ilgili süreç boyunca arkadaşlar daha ilk gününden itibaren hatırlatmalarımıza başlıyoruz, bilgilendirmelere başlıyoruz ve süreç içerisinde sizden gelen bütün sorulara da cevap vermeye çalışıyoruz. Evet, şimdi abonelik hatırlatmasından da sonra gelelim sorulara. Evet, ilk olarak hocam yirmi bir Aralık'ta üç oturumda sınava, sınav olacağız. Ders sayım on iki. Yüz yüze sınava gireceğim, e-sınava girmeyeceğim. iki oturum mu, üç oturum mu olacak? Sürecek sınavlarım diyor. Ee, Muhbet. Yani şimdi burada bakın arkadaşlar yüz yüze sınavlarla ilgili değişmez, fix bir şey var. O da nedir? Yüz yüze sınavlar arkadaşlar cumartesi sabah ve öğlen ve pazar günü de sabah olmak üzere üç oturum halinde yapılır. Ve arkadaşlar sınav kitapçıklarında ve ders seçim tablosunda oturum numaraları yer alır. Yani her dersin, ders seçim ekranında her dersin en sağında oturum numarası bir, iki ya da üç şeklinde yazar arkadaşlar. Dolayısıyla siz daha ders, ders seçimini yaparken aslında birinci oturumda hangi derslerden ve kaç dersten, yine iki ve üçüncü oturumlarda hangi derslerden ve kaç dersten sınava gireceğinizi bir anlamda kendi elinizle belirlemiş oluyorsunuz. Ders seçimini kendiniz yaptığınızda. Ee, ama tabii ki arkadaşlar sonuçta kalan derslerinize bağlı bir şey. Ve bu nedenle arkadaşlar kalan ortak dersleriniz bazen öyle üst üste yığılır ki, e, örneğin üç tane edebiyat dersim var hocam, üçü de pazar gününe kaldı. Ya da hocam dokuz dersim vardı, altı tanesi pazar gününe kaldı diyen arkadaşlarınız geçmişte çok oldu. Bu kaçınılmaz bir şey arkadaşlar. Niçin kaçınılmaz olduğunu hemen şimdi size göstereceğim. Evet, bakın şu an ekranda üçüncü dönemin e, yüz yüze sınavının birinci oturum kitapçığını gösteriyorum arkadaşlar. Bakın ekranınızda, ekranda. Ve bakın arkadaşlar, bu birinci oturumda hangi dersler varmış? E, Türkçe beş, Matematik beş, Fen Bilimleri beş gibi ki bunlar ortaokul için arkadaşlar. E, ortaokulda bildiğiniz gibi iki oturum var ve birinci oturumunda sayın arkadaşlar burada sekizlerden on altı tane dersin olduğunu göreceksiniz. Ama liseye gelince arkadaşlar bakın lisede durum biraz daha farklı. Şöyle ki arkadaşlar bakın bu defa ders sayısı kalabalıklaştı. İyice arttı. Ve bu yine bakın birinci oturum kitapçığı ve birinci oturum derslerini şu an görüyorsunuz. Din kültürü bir, üç ve beş. Arkadaşlar dolayısıyla din kültürü üç, dört, altı, yedi ve sekiz dersleri iki ve üçüncü oturumlara kalmış oluyor. Yine bakın felsefe bir ve üç burada var. Demek ki felsefe iki ve dört diğer oturumlarda karşınıza çıkacak gibi. E, ve bu arkadaşlar genellikle değişmez. Yani soru kitapçıkları basılırken birinci oturumda şu an ekranda gördüğünüz, kaydırıyorum arkadaşlar bakın ikinci grupla ve üçüncü grup. Yani e, üç grup halinde sıralanmış dersler ve kitapçıktaki sayfa numaraları da karşılarında yer alıyor. E, ve her dersin dönem numarası ve en başında kodu, sonunda da dönem numarası yer alıyor. Bu dersler arkadaşlar dediğim gibi birinci oturum dersleri. Ki ders seçim ekranında da dediğim gibi arkadaşlar en sağda oturum numaraları yer alır. Dolayısıyla aslında seçtiğiniz derslerin en sağına doğru bakacak olursanız hangi oturumda hangi dersten sınava gireceğinizi görmeniz mümkün. Evet, demek ki bu iş böyle şansa falan bağlı değil. Ee, sizin kalan derslerinize ve seçtiğiniz derslere bağlı. Bunu bu şekilde inşallah izah edebilmişimdir. Evet, arkadaşınızın ikinci sorusuyla devam edeceğim. Ee, ve sınava gireceğimiz okulu seçebiliyor muyuz? Arkadaşlar sınava gireceğiniz okulu seçemiyorsunuz. Ama neyi seçiyorsunuz? Sınav bölgesini seçiyorsunuz. İl ve ilçe bazında arkadaşlar. Örneğin İstanbul diyorsunuz arkadaşlar ve Silivri diyorsunuz. Ee, bu şekilde bir seçim yapabilirsiniz. Ya da ne bileyim Ankara, Çankaya diyorsunuz gibi. Ee, bu şekilde sınav bölgesini seçiyorsunuz ve seçtiğiniz sınav bölgesindeki sınav yapılacak okullardan herhangi birine sınav günü için sınav yeriniz tespit edilip size de sınava birkaç gün kala arkadaşlar. Yani yirmi bir Aralık'ta sınav var. on beş Aralık'ta sınav giriş belgeleri yayınlanacak. Ee, sınav giriş belgesini de artık o zaman göreceksiniz. Evet arkadaşlar, e, e-sınava gelince orada yer seçimi var mı? Evet, nispeten var ama arkadaşlar orada da randevu alabilmek için kontenjanla sınırlı bir olay. Ve e-sınav merkezi de size yakında olabilir, uzakta. Orada da yani öyle çok büyük bir seçim şansı, seçim hakkı yine olmuyor diyebilirim.
Evet, bu arada arkadaşlar kedilerin kapışmasını da duydunuz galiba. Evet, devam edelim arkadaşlar. <clears throat> Evet, Nesrin bugün yani son gün iki saat evvel kayıt ücretini yatırmış ve kayıt ücretini yatırmama rağmen diyor ki durumum silik görünüyor. Hala da silik diyor. E, Nesrin bu gayet doğal. Yani bugün yatırdığınız ücretler ancak ertesi gün açık lise hesaplarına yansır ve kaydınız da ancak bir gün sonra aktif hale gelir. E, hafta sonuna da girdik. Belki pazartesiye bile kalabilir. Bunun için telaş etme. E, ama bir ihtimal daha var. Yani o da şu. E, biyometrik fotoğrafın eksik olması ihtimali. Yani ertesi gün, hemen ertesi gün kaydın aktif olmadığında akla gelebilecek ikinci bir ihtimal de bu. Biyometrik fotoğrafını eğer ki daha önceki dönemlerde vermemişsen bu son altı ay bir yıl içerisinde mutlaka pazartesi gün gidip Halk Eğitim Merkezi'ne bir biyometrik fotoğraf vermeye bak. Hemen pazartesi şart mıdır? Yani ders seçimini de yapabilmek istiyorsan pazartesi, ama yapmayacak isen, ders seçimini otomatik seçime bırakacaksan diğer günlerde de pekala gidip yine Halk Eğitim Merkezi'ne biyometrik fotoğrafı vermen mümkün. Orada önemli olan sınavdan önce sistemde mutlaka bir biyometrik fotoğrafı taratıp yüklettirmiş olmanız. Çünkü fotoğrafsız sınav belgesiyle e, sınav belgesinin çıktısını zaten alamıyorsunuz. E, fotoğrafsız belgeyle de zaten sınava girilmiyor. Evet arkadaşlar, buradaki dilek ve temenni kısımlarını özellikle geçiyorum. Sevban'ın sorusu büyük bir yanlış anlaşılmayı gösteriyor. Bunu düzeltmek için ona bir değineceğim. Hocam ek sınav katılım ücretini ödeyince mi listede ismimiz oluyor demiş. Hayır, tam tersine listede isminiz varsa ek sınav katılım ücretini iki ila sekiz Ekim tarihleri arasında yatıracaksınız. Listede isminiz yoksa kayıt ücreti yatırdığınız diye isim orada görünür hale gelmez. Zaten o liste sabit bir liste, yani dinamik bir liste değil. Ben ücret yatırdım, şimdi artık listede ismim görünecek diye bir durum yok. Dediğim gibi sebeple sonucu karıştırmak gibi bir yanılgı olmasın. E, listede ismi olanlar sadece ek sınava girebilecek. Dolayısıyla sadece onlar kayıt ücreti yatıracak. Evet, e, ortaokuldan bir arkadaşımızın sorusu var. Ona daha sonra değineceğim. Cevabı vereceğim ayrıca. E, Erdal'ın sorusu, hocam şimdi ben ismimi değiştirmek istiyorum. Sınavlar için sorun olur mu? Ee, eski ismim kalacak mı yoksa yeni ismim sınavlarda gözükecek mi demiş. Bu aslında tam nüfus memurlarına sorulması gereken de bir soru ama e, ismini değiştirdiğinde bildiğim kadarıyla yani T C kimlik numaran değişmediği için T C kimlik numarana bağlı olarak elektronik ortamlarda, e-devlette, nüfusta, okulda, e, bu tür yerlerde direkt zaten yeni alacağın isim otomatikman karşına e, orada görünür. E, ve dolayısıyla O aşamadan sonra alacağın bütün e, kağıda basılı evraklar üzerinde de yeni ismin görünür. Örneğin sınav giriş belgesinde filan. E, normali bu. Ama eğer ki yani yine de kendin sisteme girip bakabilirsin. İsmin değişmiş mi değişmemiş mi? Değişmemişse e, o zaman Halk Eğitim Merkezi'ne yeni kimlik kartınla, yeni ismini aldıktan sonra kimlik kartın değişecek. Yeni kimlik kartınla Halk Eğitim Merkezi'ne o zaman başvurmanı tavsiye ederim. Reşat mı demeliyim, Erdal mı demeliyim? Evet. Biyometrik kaydım var. Sınav ücretini de yatırdım. Ders seçimini ben de açılmadı. Ders seçemedim. Ne yapmalıyım? Sınava giremeyecek miyim? Evet, bu arkadaşımızın sorusu da yine bize sıkça gelen sorulardan biriydi bu ders seçim süreci boyunca ve hala da gelmeye devam ediyor. E, biyometrik kaydım var derken biyometrik fotoğrafın var mı yok mu? Bu önemli olan. E, sınav ücretini de yatırmışsın. Hala ders seçiminin açılmaması anormal bir durum. dört yüz kırk dört sıfır altı yüz otuz iki aramanı ya da Halk Eğitim Merkezi'ne o sınav ücret dekontuyla birlikte gitmeni tavsiye ediyorum. Ee, o dekont önemli çünkü yani doğru yere ve doğru T C kimlik numarasıyla yatırılıp yatırılmadığı çok önemli. Eğer ki mesela bazen velilerimiz e, kayıt ücretini yatırıyor ama kendi T C'siyle yatırabiliyor gibi. Böyle bir takım sıkıntılar, yanlışlıklar olabiliyor idi eskiden. Gerçi buna da artık pek mahal yok. Çünkü T C'yi sistemler tanıyor ama yine de dediğim gibi bir e, o dekontla birlikte halk eğitime gidip sormanda büyük yarar var. Eğer e, her şey doğruysa senin adına otomatik ders seçimi yapılır. Bunu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, İngilizceden üç defa üst üste kalınca muaf olunuyor. Doğru. Ee, Mehmet'in sorusu. Yalnız hangi İngilizce? Bakın buna dikkat edin. Yani ben İngilizce yediden kaldım. İki defa. Şimdi üçüncü defa sınava gireceğim ve yine kalacağım. İngilizce yediden muaf olurum. Ama İngilizce sekizden daha önce bir kere kalmıştım. Şimdi girdiğimde iki olacak. Dolayısıyla İngilizce sekizden henüz muaf olamam. Yani her bir İngilizce dersi için üçer kere sınava girip kalma şartı var. Ee, bugün bir başka arkadaşımız da şunu sormuştu. Hocam Türk Dili Edebiyatı bir dersine örneğin girdim, üç kere kaldım. O zaman diyor ben bütün edebiyat derslerinden muaf olur muyum? Hayır, böyle bir şey yok. E, Türk Dili Edebiyatı dersi tek bir ders değil. sekiz tane ayrı ayrı ortak zorunlu Türk Dili Edebiyatı dersi var. Ve zaten Türk Dili Edebiyatı dersinden muafiyet de yok. Dolayısıyla yani o derslerin her birinden geçene kadar sınava girmek gerekiyor. Ama Türk Dili Edebiyatı dışındaki diğer zorunlu derslerden her birinden üç kere, e, her bir dönemin dersinden üçer kere sınava girip kaldığınızda muaf olursunuz.
Evet. Acil cevap hocam, ders seçimi yapmazsak otomatikmen ders seçiliyor mu? Evet, siz yapmazsanız otomatik ders seçimi yapılır. Doğru. <clears throat> Sadece bugünlük bir olaydır. Ders seçim yerini bugün göremeyen, daha önce görmüş olan arkadaşlarımıza bunu söylüyorum. Sadece bugünlük bir olaydır. Telaş etmeyin. Ee, tekrar yarın muhtemelen göreceksinizdir. Ee, yarın dediğime bakmayın. Belki birkaç saat sonra bile açıp baktığınızda görmeniz mümkün olur. Evet arkadaşlar, e, dünkü videolarımızdan sonra gelen sorulara cevaplar vermeye çalıştım. Bu sorulara da yine cevap verdiğim için, biraz önce yukarıda cevap verdiğim için şimdi tekrar girmiyorum. Ee, bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.